Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da abone kasma, videolarımıza like alma ve videolarımıza yorum yaptırma sitelerini tanıtacağım. 5-6 tane site seçtim sizler için, en sağlamlarını seçtim ve bunları size tanıtacağım. Videomuzun altında da paylaşacağım linklerini. Kısa bir not geçeyim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum ve videomuza başlayalım. Benim en favori sitem Takiple Kazan sitesi. Çok mükemmel bir site. Çok güzel aboneler oluyor. Bir de aboneler aboneliği iptal ettirdiği zaman bunlar da yakalanıp aynı şekilde hesapları siliniyor. O yüzden kolay kolay aboneniz geri silinmiyor. İlk önce siteye üye oluyoruz. Siteye üye olduktan sonra bize jeton veriyor. Jetonlarla veya günlük bonuslarla jetonlarımızı arttırıyoruz. Bakın burada etkinlik yaparak da tekrardan jeton alabiliyoruz. Abone olarak, video izleyerek ve artık Facebook beğeni, burada bir sürü şeyler var. Bunları siz yaparak jeton kazanabilirsiniz. Bakın ben mesela abone ola tıklayacağım. Abone olacağım ve bana 4 jeton gelecek. Buraya eklendi hemen. Artı Facebook beğeni en kolay olanları yapıyorum. Bakın 5 jeton verecek bu. Beğendik ve kapattık. Ve 5 jeton aldık. Aynı şekilde jetonları arttırıp reklam ekleyeceğim. Kendi siteme abone olmaları için buraya kendi kanalıma ekleyeceğim. Bakın beğendiğim siteleri buradan kapatacağım. Aynı şekilde buradan geç diyorum. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Çünkü daha önce beğendiğiniz siteler karşınıza gelebiliyor. Bakın yine geldi. Bunu da geçtik. Bakın bunların hepsini beğenmişim. Aynı şekilde buradan YouTube'da beğeni yaparak aynı şekilde kazanabiliriz. Bakalım bunu da beğenmemişiz. Bakın bunu. Bunu beğenelim. Evet. Şu an bana yenileyelim. 37 tane jeton. Bakın burada da arttı zaten. Daha diğer sitelerde verdiğim için artıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi buradan reklam ekleme kısmına gireceğiz. İlk önce kendi verdiğim reklamı buradan sildim. Reklam ekle kısmına geliyoruz. Etkinlik kısmından buradan istediğimiz zaman Facebook beğeni istiyorsak Facebook beğeni, işte fotoğraf beğeni veya Facebook paylaşım istiyorsak onları yapabiliriz. Bize lazım olan burada YouTube için yorum, beğen, izle, abone ol. Hatta videoyu beğenmeme, dislike bile burada mevcut. Biz abone ol kısmını seçiyoruz. Buradan geliyoruz kendi kanalımıza. Kanalımızın sadece şu kısmını kopyalıyoruz. Bakın slash'tan sonraki kısmı. Burada kullanıcı hesap türü kanal seçiyoruz. Kanal adını buraya yapıştırıyoruz. Bakın 10 jeton yaparsam benim 37 tane jetonum var. 3 tane abone alırım. Ama ben bunu hani şimdi sırf erkenden görün diye ben bunu 8 jeton yapacağım. Hani 5 jetona kadar yapabiliyoruz en düşük. Ben 8 jeton yapacağım ki erkenden görün diye. Bakın 8 jeton yaptım. Günlük tıklama limiti eğer 100 saniyeden fazla tıklamasını istemiyorsanız günlük aktif veya pasif yapabilirsiniz buradan. Toplam tıklama 1000 taneyi geçmesin diyorsanız buradan aynı şekilde bunu da aktif pasif yapabilirsiniz. Sayfayı ekle diyoruz. Bakın 8 yaptığım için erken abone gelecek. Buradan reklam ayarları kısmına geliyorum. Şu an 0 yazıyor. Bekleyelim şu an. Bakalım abonelerimiz artacak mı? Sayfayı yeniliyorum. Yani ortalama 4 tane abone falan alabilirim böyle. Çünkü 8 çok yüksek bir miktar. 8 jeton gidecek benden. Bana bir kişi abone olduğu zaman o anlama geliyor bu. Bakalım şu an herhalde kimse görmedi. Evet, diğer siteye geçeyim beklerken biz isterseniz. Çünkü artmadı şu an. İkinci sitemiz Sosyal Medya Asistanı diye bir site. Aynı şekilde buraya Gmail ile giriş yapabiliyorsunuz. Siteye giriş yaptıktan sonra bizim buradan puan arttır kısmı önemli olan. Burada YouTube'dan video izleyerek, abone olarak, video beğenerek, yorum ekleyerek, aynı şekilde Facebook'ta aynı şekilde veya bazı siteleri ziyaret ederek. Bakın burada puan kazanacağınız şeyler yazıyor. Ben tek tek okumuyorum. Ben buradan video beğenerek kısmını seçeceğim. Google ile giriş yapayım. Bakın buradan puan arttır, video beğeni kısmına geldik. Tıklıyoruz. Beğeniyoruz ve kapatıyoruz. Bakın 6 puan geldi. Tıklıyoruz. Beğeniyoruz. Kapatıyoruz. Tıklıyoruz. Beğeniyoruz. Kapatıyoruz.
Zaten otomatik kendisi yeniliyor. 5 puan bakın bunlar. Bazen 10 puana kadar verebiliyor. Aynı şekilde tıklıyoruz, beğeniyoruz, kapatıyoruz. Benim puanım şurada 26 şu an. Biraz arttırmam lazım benim puanımı. O yüzden sadece siz izleyin. Bakın buradan puan YouTube abone ol kısmına geliyorum aynı şekilde 41 puan bakalım. 10 puan veren görüyor musunuz? Bakın ben bunları yapınca abone olduğum zaman 10 puan gelecek bana. Aynı şekilde abone olalım. Bazen hata veriyor. Bu hesaba abone olamazsınız ya. Onu geçebiliriz. Diğerine abone olalım. Bakın 10 puan geldi. Bunu kapatalım. Çünkü abone olunmuyor. Abone ol diyoruz. Kapatıyoruz. Yenilensin. Bakalım. 62 oldu. Bakın. Belki jetona bakın. 21'e düşmüş. 2 kişi abone olmuş. Ve gördüğünüz gibi 262 oldu. Aynı şekilde buradan da alacağım abonelerle daha da artacak bu. Yani sırf böyle uğraşarak yorum yaptırabilirsiniz. Videolara like alabilirsiniz. Bakın şu an 162, 167 oldu. Bakalım buradan siteniz, bakın buradan site eklemek için biz buradan bakalım. Şimdi size göstereceğim. Abone sayfasını kaldırıyorum. Bakın sayfa ekleyin diyor. Facebook sayfası değil, abone sayfası ekleyeceğiz. Linki buraya yapıştırıyoruz. Puanımızı 5 olarak belirleyelim. Hatta 6 olarak belirleyelim. Ekleyelim. Olmadı. Ne istiyor bizden? 66 oldu. Bakın şunun komplesini kopyalayın. Bu site için. Şimdi deneyelim. Bunu 6'ya yapalım tekrardan. Ekliyoruz. Bakın. Oluşturuldu. Sayfamızın buradan takip edebiliyoruz. Şu an kimse tıklamamış. Puanı buradan değiştirebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz. Geri gelelim. Evet, gördüğünüz gibi bunu da ayarladık. Diğer bir sitemiz yabancı bir site. Burada da çok güzel abone sayısı arttırabiliyoruz. Sağlam bir sitedir. Önce sitemize abone olduktan sonra, giriş yaptıktan sonra burada aynı şekilde bakın YouTube abone olarak puan kazanabiliyoruz. Şu şekilde bakın 8 puan verecek. 64 puanım var.
Siteye abone oluyoruz. Çıkıyoruz ve puanımızı alıyoruz. Aynı şekilde sayfa yeniliyor kendini. Tekrardan abone oluyoruz. Çıkıyoruz ve puanımız görüyorsunuz yukarıda da artıyor. Evet, aynı şekilde burada site ekle kısmına tıklıyoruz. ADD site page diyor. Buraya geliyoruz. YouTube. YouTube neredesin? Burada YouTube neyse ya, abone ol kısmını seçiyoruz. Buraya sitemizi yapıştırıyoruz. Zaten şöyle sağ tıklayıp Türkçe diline çevir dediği zaman sitenin başlığını istiyormuş bizden. Sitenin başlığı neymiş? Bir dolu oyun. Kanalın adını giriniz diyor. Toplam tıklama açık olsun. 5 puan verelim. Değişiklikleri kaydet diyoruz. URL zaten mevcut diyor. Biz de buradan aynı şekilde o işlemleri yapınca bakın burada gördüğünüz gibi benim bugün 3 tane abone almışım bu siteden. Bu siteyi test edelim bakalım, bir abone gelmiş. Bakın gördüğünüz gibi haberi artıyor buradan. Evet, aynı şekilde buradan 3 tane abone olmuşum. 1000 tane olduğu zaman duracak. 89 puanım var ve her abonede 8 puanım silinecek. Buradan aynı şekilde Facebook beğeni, Facebook yayınla, işte paylaş gibi şeylerden de puan kazanabilirsiniz. Bu siteden de geçelim diğer siteye. Diğer bir sitemizin adı farklı bir site. Adını tabi söyleyemiyorum, İngilizcem çok kötü. O yüzden direkt tanıtımına geçeyim. Burada aynı şekilde bakın şu kısımda bize lazım olacak kısımlar bunlar. Şu an benim site burada 12 tane abone almış bugün. Eklemişim, 50 puan veriyorum. Şu an benim puanım 2109. Bakın burada Facebook like ve YouTube abone olma kısmı var. Buradan direkt YouTube abone ol kısmına tıklıyoruz. Veya Facebook like kısmına tıklıyoruz. Açılan sitede bakın 50 puan veriyor. Benim kendi sitem en başta çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Direkt bunu açayım. Bakın yanlış kanaldan abone olmuşum. Evet.
Buradan direkt tıklayıp abone olup kapattığımız zaman puanımız direkt artacak. Verify link diyeceğiz. Şunlara tıklamayı unutmayalım. Bu büyük ihtimalle hata verecek. Çarpıyla çıkıyorum bunu. Bakın 50 puan alacağım şimdi. Abone olduğum zaman. Kapatıyorum ve 50 puanı hesabıma yazdırıyorum. Bakın arttı burası da. Bir 50 puan daha kazanalım. Ve kanalımızı eklemeyi göstereceğim. Evet, 2200 oldu. Bakın My Web siteye tıklıyorsunuz. Get Start Now diyorsunuz. Submit. Buradan YouTube kanalı olduğunu seçiyoruz. Bize kanalımızın adresini soruyor. Buradan kendi kanalımızın adresini seçiyoruz. Ben kopyalamıştım zaten burayı. Tekrardan yapayım. Hangisi de buraya yapıyoruz. Silelim, tekrardan görün diye yapayım. Hatta Türkçe diline çevirelim. Başlık istiyor bize. Bir dolu oyun yazalım. Açıklama kısmına da kanalımızın içeriğini. Hile, bot, bir şeyler yazın işte. Buradan puanını 50 olursa daha çok abone alırsınız. Ben robot değilim kısmında işaretleyin ve gönder kısmına basın. Ve kanalınız zaten yayınlamaya başladı. Bakın benim web sitelerim kısmına geliyoruz. Burada şu an 0 ama bu artacak. Çünkü ben yeniden yaptığım için 12 yazıyordu. Yeniden yaptığım için öyle oldu. Geri gelelim bakalım abonemiz ne olmuş. Bazen abonelerini geri alabiliyorlar. Ama 272 olmuş şu an. Bakın bunu da kapatıyorum. Yenileyim hatta şu sosyal medya asistanını. 3 abone kasmışım. Puanım düşüyor. Bunu kapattım. Bakalım burada ne olmuş. Bunda gelişmeyebilir. Bu hala 3 olarak kalmış. Ben hatta bunu arttırayım puanını. 8 değil de 10 olsun. Bunu da kapattık. Bakın artıyor sürekli.
Ve gelelim bir sonraki yabancı sitemize. Burada da zaten üye olmuşum. Aynı şekilde giriş yapıyorsunuz kanalınıza. Bakın burada bugün Türkçe diline çevirelim ve daha iyi. Bugün yapılan abone 25. Toplam 166 puanım varmış. Bakın görüyorsunuz abone olanları. Etkinlik kısmına tıklayarak zaten aynı şekilde görebiliyoruz. 1 dakika önce, 7 dakika önce, 11 dakika önce. Bu site çok sağlam bir site. Diğer site gibi. Aynı şekilde buradan YouTube'dan paket teklif kısmından işte video izleyerek, işte beğeni yaparak, yorum yaparak aynı şekilde puanımızı arttırabiliyoruz. Bakın ben burada 14 puan, bakın görüyorsunuz. Burada videoyu beğendiğim zaman bana çok güzel puan gelecek. Hem tuhaf tuhaf videolar izleyebiliyorsunuz. Buradan YouTube abone kısmı eklemek için ADD kanal, yani kanal ekle kısmına geliyoruz. Buraya IP'sini yapıştırıyoruz ve kanal ekleye tıklıyoruz. Bakın burada 10 points vermişim. En yükseğini vermişim. 22 tane dediğim gibi abone gelmiş. Bazen düşüyor, bazen artıyor ama genelde artıyor. Video başında zaten gördüğünüz gibi bayağı bir arttı. Şu an tanıtmak istediğim başka site yok. Bakın 3 olmuş bu da. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz uzun oldu ama kusura bakmayın. Daha iyi video sunabilmek için <laughs> uzattım. Ama dediğim gibi sağ tıklayıp Türkçe diline çevirirseniz daha yardımcı olur size. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolara, o sitelere benim videonun altındaki linklerden giderseniz, abone olursanız daha çok mutlu olurum. Şimdiden Allah'a emanet olun. Görüşmek